Merhaba, ben Nilüfer. Şimdi tasarımla ilgili bir çalışma yapacağız. New Document seçeneğini işaretliyorum. Part dokümanına çift tıklıyorum, Part seçeneğine. Evet, boş bir çalışma ekranım açıldı. Datum, Plane, Main Plane istiyorum. UCS'imi işaretliyorum. Ve izometrik görünüşten bakıyorum. İzometrik View'e tıklıyorum. Sağ tuş OK deyip komutumu onaylıyorum. Mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak ZX ve YZ düzlemlerini işaretliyorum. Ve sağ tuşla Hide seçeneğini işaretliyorum. Ve düzlemlerim görünmez oluyor. Sketcher seçeneğini işaretliyorum, ikonunu işaretliyorum. Çalışma düzlemi olarak XY düzlemini seçiyorum. Ve Top View'den yani üstten görünüşten bakıyorum. İlk önce düz bir çizgi çiziyorum. Orta tuşla bu noktadan kurtuluyorum. Arc yani yay komutuma geliyorum. Başlangıcı çizgimin başlangıç noktası, bitişi yayımın x ekseni üzerinde ve aynı ekseni takip ederek bir nokta alıyorum. Üçüncü noktayı da şu şekilde ayarlayarak ekranda herhangi bir yere dokunuyorum. Daha sonra devam ediyorum diğer yayımı. Üstteki çizginin son noktasıyla kesiştirmemeye dikkat ediyorum. Biraz daha açıyorum. Biraz daha uzaklaşıyorum çizgiden ve aynı referans çizgi üzerinde bir nokta daha işaretliyorum. Yayımın yönünü belirtecek diğer üçüncü noktamı işaretliyorum. Evet, bir yay daha çizeceğim. Bunun için diğer çizgimin son noktasını işaretliyorum. Yine içeride ya da dışarıda olacak şekilde şu şekilde mouse'umla ayarlayıp ekranın herhangi bir yerine pickliyorum. Orta tuşla kurtuluyorum. Sağ tuş Dimension diyorum. Ölçülendirme yapacağım. Çizgimi seçiyorum. Boşta ekranın herhangi bir noktasına pick diyorum, işaretliyorum ve 100 yazıyorum. Enter'a bastığım zaman ve zoom all dediğim zaman şeklimin değiştiğini görüyorum. Çünkü çizgim gerçek ölçüsüne geldi.
Undo seçeneğini işaretliyorum. Ölçü yapmak ama şeklimin ölçülerinin gerçek değere gelmemesini istiyorum. Bu durumda Sketcher Tools'u işaretliyorum ve burada Preview seçeneğini şu şekilde kaldırıyorum. Basılı tutarak şu şekilde ekranın üzerine de şu şekilde getirebiliriz. Evet, Preview seçeneğini kaldırdım ve şimdi ölçülendirmemi yapıyorum. 100 diyorum. Enter. Dikkat ederseniz ölçüyü aldığıma gerçek ölçüsüne gelmedi. Evet, şimdi ölçülendirmeye devam ediyorum. Birinci noktamı alıyorum. İkinci noktamı alıyorum. Araya pick diyorum. 5 diyorum. Yüksekliğini vereceğim. İki noktayı seçiyorum tekrar. Araya pick diyorum. 60 diyorum. Evet. Şu şekilde yine yayımın uzunluğunu vermek için iki noktayı işaretliyorum. 128 milimetre. Yay ölçümü vereceğim. Yayımı seçiyorum. İçeride ya da dışarıda herhangi bir yere pick diyorum. 500 milimetre. Yayımı seçiyorum. Tekrar 300 diyorum. Diğer yayımı seçiyorum. Onu da 300 yapıyorum. Evet. Sketch'im tamamlandıktan sonra preview seçebilirim. Ya da sağ tuş Exit Sketcher'a çıktığım zaman zaten sketch'im kendi ölçüsüne gelmiş oluyor. İzometrikten bakıyorum tekrar. Sağ tuş New Extrude diyorum. Derinliğimi 40 milimetre yapıyorum. Enter. Ve duvarlara açı vermek istiyorum. Draft Angle'e geliyorum ve buradan derece açı vermek istediğimi söylüyorum ama inside değil, yani içeri doğru değil, outside dışarı doğru diyorum ve sağ tuş OK ile onaylıyorum. Kenarlarıma radyüs kırmak istiyorum. Bunun için solid round diyorum. Bu şekilde yandan bakıyorum ve sol tuşla basılı tutarak bir pencere açıyorum. Bu şekilde. Orta tuşla onaylıyorum. Ve radyüs değerimi 20 yapıyorum. Sağ tuş uygulaya basıyorum. Daha sonra tabanımı seçiyorum. Orta tuş. Buraya da 5'lik bir radyüs kırmasını istiyorum ve sağ tuş OK ile onaylıyorum. Kontrol sol tuşla parçamı çevirdiğim zaman, basılı tutarak çevirdiğim zaman şu şekilde Formumu oluşturmuş olduğunu görüyorum. Şimdi parçama et kalınlığı vereceğim. Bunun için Solid Shell diyorum. Parçam otomatik olarak seçiliyor. Et kalınlığı değerimi giriyorum. 1 milimetre. Parçanın üst yüzeyini seçiyorum. Açık olsun diye. Sağ tuş OK deyip onaylıyorum ve parçama 1 milimetre et kalınlığı verilmiş olduğunu görüyorum. Şimdi parçamın içinde deliklerim var. Bunun için Sketch'e geliyorum. Parçanın iç yüzeyini seçiyorum. Üstten bakıyorum parçama. Bir tane daire alıyorum. Bu şekilde çiziyorum. Bir daire daha alıyorum aynı merkezde. Ve sağ tuş Dimension deyip dairemin bir tanesini ölçülendiriyorum. 15 çapında bir daire oluşturuyorum. Sonra diğer dairemin de bununla eşit olmasını istiyorum ama ölçülendirmek istemiyorum. Sağ tuş Add Constraints diyorum. İki dairemi seçiyorum ve ilişkilendirme seçeneklerinden Same Value, yani aynı değer anlamındaki ilişkiyi seçiyorum. Ve böylece diğer dairemi hangi değere getirirsem getireyim, diğer dairemin de ölçüye geldiğini görüyorum. Şimdi şu kenara göre dairemin ölçülerini veriyorum. Bunun için Add Reference deyip kenarı ilk önce referans çizgi haline getiriyorum. Orta tuş. Daha sonra Dimensions komutunu seçip dairemin merkezini seçiyorum. Çizgiyi seçiyorum. Araya pickliyorum. 30 diyorum. Dairemin merkezini seçiyorum. Şu son noktayı seçiyorum. Araya pick diyorum. 15 diyorum. Ve dairemle diğer dairenin arasını ölçülendirmek için iki merkez noktaları işaretliyorum ve aradaki mesafenin de 50 olduğunu söylüyorum. Evet, ölçülendirmem bitti. Sağ tuş Exit Sketcher'a çıkıyorum ve izometrikten bakıyorum. Sağ tuş Remove Extrude deyip şu şekilde ve istersem duvara açı da vermek istersem Draft Angle birimine verip içeri doğru bir derece açı ver diyorum. Evet, mouse'umuzun ikinci ve üçüncü tuşuna birlikte basıp datum seçeneğini buradan seçersek, yani datumları kaldır dersek ekrandaki bütün datum yani plane, eksenler ve UCS'leri kaldırmış olduğunu görüyoruz.